Sadece o değil çünkü.
Ve diğer sosyal ağlardaki bütün üyelerden özür diliyorum. Niye böyle söylediğimi bilmiyorum. Belki de şeytana uydum. Belki de sizi hiç anlamadım. Çocukluğum yalnızlık içerisinde geçti. Yarın gece yine bir sosyal program olan Sus be kadın, bari vokal yapma lan! Yarın gece yine bir sosyal program olan Muhabbet Kralı'nda bu özrümü tekrar dile getirirken aynı zamanda yalnızlık konusunu işleyeceğiz. Sevgili Twitch'çiler, sevgili Facebook'çular, biliyorum hepiniz yalnızsınız. Ben de yalnızım. Sizler de yalnızsınız. Hepiniz yalnızsınız. Yarın gece yalnızlık konusunu işleyeceğiz. Yalnız olanlar gelebilir. Sen yalnız mısın abi?
Değilim. Çok şükür.
Değilsin.
Sizler varsınız yani.
Bırak numarayı. Yalnızsın. Yalnızsın. Kızım, yavrum, sen yalnız mısın?
Değilim.
Niye lan?
Değilim.
Yavrum, canım, abicim, sen yalnız mısın abi?
Yalnız gibi duruyor.
Lan bir tek ben mi yalnızım? Özlem sen hiç yalnız değilsin.
Evlisin ya. Orada bir yerde yalnız.
Bir sürü adamla geldin. Ayrıca da sevdiceğin de orada. Baba sen yalnızsındır.
Hayır, değilim.
Yok.
Yalnızım dostlarım. Yalnızım.
Pir Sultan'dan bozuk, biz acayip ademler.
Bu dağların karı erimez. Eser badı sabah, yel bozuk. Türkmen kalkıp yaylasına yürümez. Yıkılmış aşiret, il bozuk. İl bozuk, il bozuk, iller bozuk. İl bozuk, il bozuk, iller bozuk. Hoppa! Kızılırmak gibi çağladım aktım. El vurdum göğsümün bendini yıktım. Gül yüzlü cerenin bağına çıktım. Girdim bahçesine, gül bozuk. Gül bozuk, gül bozuk, güller bozuk. Gül bozuk, gül bozuk, güller bozuk. Aman hoppa! Hoppa! Elim tutmaz güllerimi vermeye, dilim varmaz hasta halin sormaya. Dört Devanın manasını vermeye sazım düzen tutmaz. Tel bozuk aman teller bozuk yaman teller bozuk.
Şimdi çok sevdiğim bir Fransız şairin şiirini, bestesini çalacağız. Jacques Prévert'den Bugün günlerden ne sevgilim. Yaşıyor ve sevişiyoruz. Yaşıyor ve sevişiyoruz. Ama günün ne olduğunu, hayatın ne olduğunu, aşkın ne olduğunu bilmiyoruz. Bugün günlerden ne sevgilim? Bugün günlerden herhangi bir gün. Sevgilim, sevgilim, sevgilim. Yaşıyor ve sevişiyoruz. Sevişiyor ve yaşıyoruz. Ama günün ne olduğunu, Hayatın ne olduğunu, aşkın ne olduğunu bilmiyorum. Bugün günlerden ne sevgilim, bugün günlerden herhangi bir gün sevgilim, sevgilim, sevgilim. Bugün aslında bütün bir hayat.